üç, iki, bir. Duydunuz zilin sesini. Ders başlıyor. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle N L P'de dil illüzyonları nedir onu paylaşacağım. Sosyal medya hesaplarımı takip edenler zaten çokça duymuşlardır. N L P dil illüzyonları, bilinçaltını yönlendirme programı başlıyor diye. Evet, dil illüzyonları dediğimizde düşünce dilimizi ve konuşma dilimizi inceleme altına alıyoruz. Çünkü biz konuşurken birbirimizi veya düşünürken kendimizi bir illüzyonun içine sokuyoruz. Nasıl mı? Size şimdi uçan kuşların hikayesini anlatacağım dedim ve sizler zihinlerinizde uçan kuşlar görmeye başladınız. Ya da en azından bir kuş gördünüz. Belki kuşa, uçan kuş resmi, belki bir video gibi e, hareket ediyor. Kiminiz karga gördü, kiminiz kumru gördü. Ama uçan kuşların hikayesini anlatacağım dediğim anda sizin zihninizde o kuşlar canlanmaya başladı. Ne oldu? Benim illüzyonuma bağlandınız. Ben şimdi size e, bir cinayetten bahsedeceğim dersem hemen aklınıza cinayetle ilgili görüntüler gelmeye başlayacak. Ne oldu? Bu sefer bunun illüzyonuna girdiniz. İşte böyle gün içinde konuşmalarımızla ve düşüncelerimizle hem kendimizi hem birbirimizi bir illüzyonun içine sokuyoruz. Mesela iş yerine gidiyorsunuz. Yeni bir müdür gelmiş. Birisi onu önceden tanıyor ve diyor ki, "Aa, bu müdür çok stresli, çok gergin." Hemen kafanızda stresli ve gergin bir müdür canlanıyor. Oysa siz o müdürle daha tanışmadınız bile. Ama ne oldu? Onun illüzyonuna girdiniz. İşte bu tip illüzyonlara gün boyunca defalarca giriyoruz. Veya yanlış düşünce şekillerimizden dolayı istemediğimiz bir senaryoyu da yaratabiliyoruz. Bunlarla ilgili tüm ayrıntıları inceliyoruz bu çalışmamızda. Şimdi size küçük bir iki tane çalışma vereceğim. Bir tanesi kullandığınız kelimelerin köküne bakın. Yani olumludan olumsuz çıkartmaya çalışmayın ya da olumsuzdan olumlu çıkartmaya çalışmayın. Kelimenin kökü neyse zihniniz onu görecek, o illüzyonun içine girecek. Yani ben size koşma dediğimde sizde koşma illüzyonu başlayacak. Ben size yalan söyleme dediğimde yalan illüzyonu başlayacak. Nasıl ki şimdi size bir ormanda zıplayarak geçen kırmızı bir tavşan görmeyin diyorum. Ama siz ormanı da gördünüz, kırmızı tavşanı da çoktan gördünüz. üç ile ikiyi çarpmayın diyorum. Çoktan çarptınız bile. Onun için seçeceğiniz kelimelere çok dikkat edin.
E, ne istiyorsanız, neyi işaret etmek istiyorsanız sadece onun kökünü söyleyin. Bir tane daha yardımcı konu var. E, bu da bağlaçlarla ilgili. Ama bağlacı çok önemlidir. Çünkü amadan sonra söylediğiniz cümle her zaman kazanır ya da kelime. Yani seni seviyorum ama çok yaramazsın dediğimde karşı tarafın bilinçaltı bütün odağını çok yaramazsına koyar. Çok yaramazsın ama seni seviyorum dediğimde odak seni seviyorum da olur. O yüzden amadan sonra pozitif cümle ya da kelime kullanmaya özen gösterin. Evet, dil illüzyonları buradan bir giriş yapıyor ve ondan sonra daha da derinlere derinlere inerek yanlış düşünce kalıplarını, yanlış kelimeleri fark edip onları çıkartmamızı ve zihnimizi pozitif yönde kurgulayabilmemizi sağlıyor. Evet, dersimiz bitti. Teneffüs. YouTube kanalıma abone olmadıysanız lütfen şimdi abone olmayı hatırlayın ve bildirimleri de açarsanız gelecek yeni videolarda önce siz haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın.